Baby, good night to come out and play. If it's alright, what do you say?
yirmi beşinci Ahmet Cömert Boks Turnuvası. Ee, salonumuzun adı da Ahmet Cömert Spor Salonu. Ee, iki e, isim üst üste örtüşmesi de ilginç. Ee, işte yirmi beş yıldır aynı yerde yapılıyor. Ee, biletler ücretsiz, yirmi yirmi dört Temmuz tarihleri arasında oluyor. Ee, bütün İstanbulluyu boks seyretmeye davet ediyoruz. Yıldızlar kategorisinde olacak, Yıldızlar Gençler kategorisinde. Ee, e, yıllardan bu yana tecrübemiz var. Ee, çok güzel organizasyonlar yaptık Ahmet Cömert'le ilgili. Bu da bunlardan bir tanesi olacaktır. Ee, Federasyon başkanımızın yeni projeleri var. Hakikaten e, ben dinledim. Hakemlerle ilgili olsun, işte olimpiyatlardan önce dünyanın en büyük organizasyonu İstanbul'a alındı, burada olacak ve e, puanlı bir seçme, e, baraj olacak. Orada dereceye girenler olimpiyata katılma hakkı elde edecekler vesaire. Görüyoruz ki e, bir hareket var. E, işte il temsilcisi değişti, yönetimde bazı değişiklikler oldu vesaire. E, hareket olan yerde önce deniz dalgalanır, sonra durulur diye düşünüyorum.
Loving the extreme, now are you game? Are you in? Living insane is the new thing, yeah. Are you in? I am counting. One, two, three.
Bu sene işte Yıldız Erkekler yapıyoruz. on iki ülke yüz seksen sporcu katılımı var. Her sene yapmış olduğumuz gibi bu sene tabii ay olarak Temmuz ayına ve kategori olarak yıldızlara kaydırmamızın herhangi bir anlamı falan yok. İnşallah ülkemize, federasyonumuza yakışır bir şekilde bir turnuva yapmayı düşünüyoruz. Bu arada şunları söylemek istiyorum. Asıl bu turnuvadan daha önemli şey, dünyanın en önemli organizasyonları bir olimpiyat, dünya şampiyonası ve Avrupa şampiyonasıdır. Ama bunlar kadar en önemlisi olimpiyat öncesi e, qualification elemelerdir. Türkiye ilk defa e, iki bin on iki Londra Olimpiyatları öncesi yapılacak olan elemeleri e, Fas'ın Marrakeş'te yapılan bir hafta önceki seçimle sunum yaptık. Seçimle Türkiye al, kazanmış oldu. İnşallah en büyük organizasyonu İstanbul'umuzda yapacağız. İstanbul'umuz için çok büyük bir, e, önemli bir organizasyon olacak.
Bir de ayrıca size yine önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Ee, sizin televizyonlarınızda katılımıyla yapmış olduğumuz basın toplantısında W S B yani Dünya Boks Serisi Profesyonel Boks A I B A şemsiyesi altında Kasım ayının ilk haftasında başlıyor. Ve her hafta bütün İstanbullular, bütün spor severler, bütün boks severler e, dünyanın en iyi maçlarını izleyecektir.
One, two, three, not only you and me. Got one eighty degrees and I'm caught in between. Counting one, two, three, Peter, Paul and Mary, getting down with three P. Everybody loves oh. Counting.
Güzel bir turnuva olacağına inanıyorum. Barış olsun içinde. Devamını diliyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Basın toplantısında çıkan tablo ve Ahmet Cömert yirmi beşincisi yapılacak. Yıldız Erkekler, neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu sene dediğiniz gibi yirmi beşinci Uluslararası Ahmet Cömert Boks Turnuvası yapılacak. yirmi beş sene az bir zaman değil, çeyrek asır. Çeyrek asırda çok önemli yerlere getirdik ve kolay olmuyor bir turnuvayı bir yerden bir yere getirmek. Şu anda bir basının da bildiği gibi mini dünya şampiyonası şeklinde bir turnuvaydı. Şimdi basında da çıkan bazı yazılarda görüleceği gibi bu sene yıldızlar kategorisine indirildi. Bu bir hataydı ama basın toplantısında da bu hata tespit edildi. Yani bunu federasyonumuzun da tespit ettiği, kabul ettiği gibi bir hataydı ve bunu bundan sonraki dönemde inşallah düzelteceğiz. Bu turnuvayı dünyanın en kaliteli e, ülkeleri, en kaliteli boksörleriyle geliyor ve bir boks zirvesi şeklinde gelişiyor. Sadece e, sporcular değil, hakemler en kaliteli, otoriteler, dünyanın boks otoriteleri hep burada ve turnuvamız dünyanın en popüler turnuvası olmanın dışında Türkiye'de de sadece spora değil, boksa değil, spora değil, olimpizm felsefesi, halkların kardeşliğine, dostluğuna, barışa, e, e, ülkemizin reklamına katkıda bulunuyor. E, bir dahaki seneye e, bütçe sıkıntılarının olduğunu da tabii ki biliyoruz. Devletimize daha fazla, çok fazla da e, maddi konularda e, hakta vermek lazım. Şu şekilde ki bunu kırk iki ülke yerine on beş yirmi ülkeyle sınırlandırıp en kaliteli boksörlerine getirdiğimiz zaman turnuvanın e, hem maliyeti daha düşecektir hem de e, kalitesi e, yine zirvede olmaya devam edecektir.
Evet, aynen e, ilk günde böyle yaşandı. Yazılı basında kavga dendi. Aslında orada kavga yoktu. Sadece e, Celal Demirbilek yazısında konuşulan aynen ifade etmiş. Tabii doğrusu oydu ama buradan çıkartılan mesaj diğer basında e, kavgacı gibi bir imaj yaratılmış. Basın toplantısında kavga çıkmadı. Tabii ki tartışmalar her toplantıda olabilir. Fakat ben e, bir federasyon başkanı olsam Yani mahrem konuları genel kurullarda aile içerisinde tartışılır. Basının önünde değil. Buradan da tabii Sayın Eyüp Gözgeç'i biraz daha duyarlı olmaya, biraz daha seçici olmaya, e, cümlelerin kullanılmasında ve ailenin yıpranmaması açısından biraz daha bu konuları basının önüne çıkmadan önce halletmekten yana tavır alırdım doğrusu. Tabii ki bizler e, burada kavgayı, gürültüyü ülke sporunun yara almaması için ortaya sermekten ziyade yapıcı yönümüzü çok kullanmalıyız. Nereye kadar? Sabrın bittiği yere kadar. Tabii biz doğrudan yanayız. Türk boksunun kazanmasını istiyoruz. E, Atilla Cömert'le e, tabii Ahmet Gözgeç arasında, şey, Eyüp Gözgeç arasında bir sorun varmış gibi değil. Türk boksunun sorunu bu. Türk boksunu en iyi şekilde nereye taşıyacaksak biz medya olarak da üzerimize düşen görevi etik değerler çerçevesinde kimsenin ısmarlama kalemi, görüntülü medyası olmadan yapmak üzere yolumuza devam edeceğiz efendim. Evet, Atilla Cömert'in basın açıklaması vardı. İlerleyen dakikalarda bu önemli yapıcı basın açıklamasını sizlerin ekranlara getireceğiz. Bu akşam çok değerli başkanlar var. Onlar amatörün kaleleri, temeli. Onlar olmasa Futbol Federasyonu asla olmaz. Neden mi efendim? Temelsiz çatı olur mu? Federasyonlar taban birliklerini temsil ettiği sürece tabanlarının sesini dinlemek zorundalar. En çileli, en cefalı, futbol dibe indikçe zorluklarını yaşayan hayatta, dünyada değerli başkanlar var ve bu kulüplerin adı ikinci amatör tabanda, zemin buna dayalıyor. Bakalım bu akşam kimler gelebilmiş? Silivri Ortaköy burada, Silivri Mimar Sinan burada, Beştelsiz kulübümüz burada, Şirin Evler kulübümüz burada, Ceylan Sporumuz burada, Alemdar Sporumuz burada, Güneştepe Sporumuz burada, Yeni Özkartal e, Sporumuz burada, Gümüşdere Sporumuz burada, Bayrampaşa Demir Sporumuz ki kanayan bir yarası var, konuşacağız. O da burada. E, bunun yanı sıra da Soğanlık Sporumuz burada, Tokatköy Sporumuz burada. Beykoz'dan kalktı geldiler. Gelemeyenler var, arayıp özür dileyenler var. İşlerin yoğunluğuyla burada olamayanlar var. Neden mi efendim? Çünkü onlar amatör. Çalışmaları gerekiyor. Olan olmayan tüm otuz iki takımı İstanbul'u kutluyoruz. Artık onlar birinci amatörde biraz daha çileye fazla hazırlar. Çünkü amatörün çilesi, vefası ikisi iç içe. Çünkü bu işi seven başkanlar burada. Ben hemen e, Sayın Adem Mat'a dönmek istiyorum. Sayın Mat, otuz iki takımınız e, tabii terfi etti. Özellikle bu açıdan gelecek sene birinci amatör kümede yeni statü değişiklik var mı? Neler söyleyeceksiniz? E, amatörleri neler bekliyor?
Öncelikle e, birinci amatöre çıkan takımlarımızı e, canı gönülden tebrik ediyoruz.
E, statü e, taslak halinde biz e, kaleme aldığımız bir statümüz var. Ankara'da amatör işlerde henüz onaylatmadığımız bir statü var. Önümüzdeki sene e, gelen e, otuz iki takımla birlikte yüz elli dört takım on altı grupta mücadele edecek birinci amatörde takımlarımız. Önüm, önümüzdeki sene Süper Amatör Lig'e buradan e, gruplarında birinci olan takımlar çıkacak. Geçen seneki gibi birinci ve ikinci olan takımlar çıkamayacak. Nedenlerinden biri de şu, e, ikinci amatör, birinci amatör ve e, süper amatördeki balansı kurabilme amacıyla geleneksel olarak bir sene iki takım çıkartılıyor, bir sene bir takım çıkartılıyor. Aslında bu güzel organize edilmesi gerekiyor ve bunu e, önümüzdeki yıllarda daha iyi organize edeceğimizi düşünüyorum. E, iki yüz kırk dokuz tane ikinci amatörde takımımız var şu anki kuvvemizde. E, A takım olarak kaç kulüp katılır, kaç kulüp katılmaz? Katılım formlarından bu ortaya çıkar. Şu an daha sezonun başı olduğu için kulüplerimizde de bir